Hacı Şerif Akar. Şimdi ee, bunu bir test edelim bakalım bu nasıl bir şeymiş. Dur oğlum, ben yazı yazıyormuşum.
Savaş.
Ben de diyorum niye gitmiyor. Şimdi oğlum sen oraya nereden çıktın lan? Lan oğlum ne oluyor? Bunda ne varmış? Ghost varmış. Ghost'a gerek yok hocam. Bizim burada ne oluyor abi?
Bir düşman kaldı.
Sürekli T'ye basıyorum.
Savunucular kazandı.
Helal lan size. Spike da burada hocam.
Vakit daralıyor.
<laughs> Ee, şuradan bir B'ye basalım. Tüfek diyelim. Vandalımızı alalım. Vandal akar. Adamlara baksana, adamlar dürbüne kadar yapmış. Akmaz olur mu? Ee, şuradan da bir zırh alalım hocam. Ağır kalkan. Bu da akar.
Savaş.
Şimdi gelin lan. Aldım oğlum vandalımı. Fade'im de var. Hadi lan gel lan. Kral sen neyi sıkıyorsun öyle ya?
Tam kafadan.
Allah Allah. Merhaba. Oğlum adam şeyle aldı ya lan beni. <laughs> Adamın alış şekline bak.
Bir düşman kaldı.
Oo. Bu ne oynuyor? Adam Harbor oynuyor. İyon vandalı var. Akar. Nerede lan bu? Ohoho. Öldü ya lan.
Savunucular kazandı.
Oğlum. Helal lan size.
Sage'in
Adamdaki bıçağa bak. Ee, şuradan bir tüfek. Beleş vandal düştü ya lan. Şuradan bir zırh alalım. Oğlum bunda şey alınmıyor mu? Ha. İade sistemi yedi. Aa, aldığım şey mi gösteriyor sadece?
Savaş.
Hocam bir O P falan da çekilir yani. Şimdi nere var? Mid sakin gözüküyor hocam. Mid temiz. Bir şuraya bakalım. Burada temiz. Merhaba. Sen bana bir vandalını versene Ece abi.
Bay bay.
Oğlum nasıl öldüm lan ben?
İş kafada bitiyor.
Adamın o koşuşa falan baksana. Aynen öyle oğlum. Biz de tek yiyoruz yani. Hadi alırsın. Adamın koşuşa moşuşa bak.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana. Hadi. Vas. Bak bizim adam <laughs> manyak lan. Harbi diyorum bunlar manyak. Oğlum bu silahların skin'i nereden değişiyor? Yazayım bakayım.
Bir soralım ya. Nasıl değişiyormuş bu skin? Adamlar şarkısına kadar eklemiş. Em, envanter, Vandal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vandal'ımı biz bir
Savunucular kazandı.
Champions yapalım. Ee, bıçağımızı ne yapalım? beş. Asıl yağmacı, Champions, Karambit, Klas, Yelpaze. Yelpaze yapayım mı lan? Oha, adamlar ona kadar düşünmüş harbiden. Şuradan bir tüfek, şuradan bir vandal çekelim.
Savaş.
Bu arada silah nasıl bakılıyor onu da bir sorayım. Adamlar çok ayrıntılı düşünmüş hocam. Yani şahsen Valorant'ı bırakıp buna başlanabilir yani.
Acıdı mı? Bir düşman kaldı.
Şuna baksana. Her şeye kadar adamlar düşünmüş yani. <laughs> Adam dağlara taşlara sığıyor hocam. Böyle bir şey yok yani.
Savunucular kazandı.
Helal lan size. Ee, keskin nişan... Dur lan, keskin nişancı diyecektim hocam ben. B. U. Zırh ağır makineli keskin nişancı dört. Bir tane O OP'ye bak. O P'ye. O P değil de ne bu? Şuradan M'den üç.
Savaş.
üç. E, yıldız belası. Yıldız belasını seviyoruz be hocam. Yıldız belası akar. Nerede? Allah Allah. Nerede oğlum bunlar? Burada var mı lan? Merhaba. <laughs> Merhaba.
Acıdı mı?
Var mı lan başka? Acıdı mı diyor bak bak. Nerede lan bunlar? Hadi oğlum neredesiniz lan? Adamlar kuruyor mu? Kuruyor mu lan bunlar? Kapı kırılıyor mu? O F ile tanıtıyormuş silahı. Kapı kırılmıyor bu arada galiba. Kapıyı çünkü kıramadık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ne yapıyor lan bunlar? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ee, bir sonraki video umarım Valorant olur. Kendinize iyi bakın.